Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Allah'a tevekkül edene Allah kâfidir. Allah kâmil-i mutlak olduğundan lizatihî mahbubdur. Allah mucid, vacibül vücut olduğundan kurbiyetinde vücut nurları, bu'diyetinde adem zulmetleri vardır. Allah melce ve mencedir. Kainattan küsmüş, dünya ziynetinden iğrenmiş, vücudundan bıkmış ruhlara melce ve mence odur. Allah bakidir. Alemin bekası ancak onun bekasıyladır. Allah maliktir. Sendeki mülkünü senin için saklamak üzere alıyor. Allah ganiyyi muğnidir. Her şeyin anahtarı ondadır. Bir insan Allah'a halis bir abd olursa Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü gibi olur.
Allah Kâmil-i Mutlak olduğundan lizatihî mahbubdur cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay benim yiğidim. Üstad Hazretleri diyor, kemal zatında sevilir. Bunun en güzel misali Hristiyan turistlerin Süleymaniye Camii'ni ziyaretleri. Hristiyan turistler geliyorlar, Süleymaniye'ye hayran hayran bakıyorlar. Hem de saatlerce. Kemal zatında sevilir. Adamın ne güzel atı var maşallah diyoruz. Benim değil ama kemal zatında sevilir. Birisi güzel yazı yazar, hattatlığı var, onları görenler sever. Çünkü kemal zatında sevilir. İnsan yaratmak ne demek? Bir damla sudan adam yaratıyor Allah Celle Celaluhu. Gören, işiten, anlayan, seven, korkan, inanan mahluk yaratıyor Allah Celle Celaluhu. Kemal zatında sevilir. Elbette bu kemal sevilecek. Kuru ağaçtan meyve çıkarıyor. Rengi güzel, tadı güzel, kokusu güzel. Ne büyük kemal. Ağacın bütün meyvelerini çekirdeğinde derc ediyor. İnce ince sanatlarla. Ne büyük kemal. Semayı direksiz durduruyor. Güneşin ışığı dünyada 8 dakikada geliyor. Kaç milyon kilometreden geliyor? 149 milyon kilometreden geliyor. Hala ışığı dünyaya gelmeyen yıldız varmış. Ne büyüksün Allah'ım, ne büyüksün Allah'ım. Cenab-ı Hakk'ın kemali sonsuz. Ne büyük kemal, elbette bu kemal sevilir.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musun Gül dede?
Hay hay yiğidim. Üstad Hazretleri sebebi muhabbet üçtür diyor. Bunlar cemal, kemal ve ihsandır. İnsan cemal, kemal ve ihsandan dolayı bir şeyi sever ve ona muhabbet besler. İnsan kalbi güzelliklere ilgisiz kalmaz. Bir yerde güzellik gördü mü ona muhabbet beslemeye başlar. Güzellik sadece bir suret ve şekil güzelliği anlamında değildir. Ahlak güzelliği, iç güzellik gibi her şeyin kendine mahsus bir güzelliği vardır. Kainattaki bütün güzellikler Allah'ın sonsuz güzelliğinden gelen birer gölge hükmündedir. Kâmil-i mutlaklık, kusursuzluk ve mükemmellik demektir. İnsanın kalbi kusursuz ve mükemmel olan bir şeyi sever ve muhabbet eder. Kainattaki bütün mükemmellikler Allah'ın mutlak ve sonsuz mükemmelliğinden süzülüp gelen bir tecellidir. Sağlam ve tahkiki bir iman ile kainattaki bütün kemal ve mükemmelliklerin Allah'tan geldiğini görebilsek, o zaman sebeplere dağılmış olan bütün muhabbetimiz ve coşkumuz Allah'ta toplanabilir. Bir insan bize karşı çok ikram ve lütuflarda bulunsa, biz ona karşı kalben ilgisiz kalmayıp ona muhabbet duyarız. Aynı şekilde bize sayısız ve sonsuz ikram ve ihsanlarda bulunan Allah'a karşı ilgisiz ve alakasız kalmamız mümkün değildir. Halbuki kainattaki bütün ihsan ve ikramlar ondan geliyor. İnsanların ihsan ve ikramları da onun ihsan ve ikramının bir tecellisi, basit bir gölgesidir.
Kurbiyetinde vücut nurları, bu'diyetinde adem zulmetleri vardır cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Kurbiyet ona yakın olmaktır. Bu başta imanla oluyor. Allah'a imanla yakınlaşma başlıyor. Amel-i salihle yakınlaşma gelişiyor, inkişaf ediyor. Marifet ve muhabbet vadisinde mesafe kat ediliyor. Cenab-ı Hak mekandan münezzeh olduğu için Allah'a yaklaşmak demek haşa mekan olarak olmaz. İmanda terakki etmek, rızasına yaklaşmak, rahmetine yaklaşmak odur. Takvayla da yakınlık kaybetme tehlikesi bugünkü tabirle riski azaltıyor. Uzaklaşmak ne? Bu diyetinde en büyük uzaklık sebebi küfürdür. Ondan sonra isyanlar, büyük günahlar, küçük günahlar, bunlarla Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden insan uzaklaşıyor. Zatına ne yaklaşmak ne uzaklaşmak bizim için düşünülemez. Küfür ve isyan ile de onun rahmetinden, ihsanından uzaklaşılır. Vücut varlık, adem ise yokluk demektir yiğitlerim. Mümin olmak, ibadet ehli olmak, güzel Ahlak sahibi olmak birer vücut nurudur. İman etmemek, ibadet etmemek ve ahlaktan yoksun olmak da birer adem zulmetidir. Allah'ın razı olduğu her hal, her iş, her hareket vücut nurundan bir nur taşırken onun rızası dışında kalan haller, fiiller ve hareketlerde birer adem zulümatıdırlar. Celal'den de zatından korkulur. Cehenneme gideceğiz diye Allah'tan korkulmaz. Allah celal sahibi olduğu için korkulur. Allah azamet sahibi olduğu için korkulur. Celal korkuyu gerektirir. Rahmet de şükrü gerektirir. Cennete gideceğiz diye değil, Cenab-ı Hakk'ın cemali isimlerini seveceğiz. Çünkü zatında onlar sevgi gerektirir. O kemal korkuyu gerektirir.
Allah maliktir. Sendeki mülkünü senin için saklamak üzere alıyor cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Kainat kimin ise biz de onunuz yiğitlerim. Belli. Ne diyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri? Tarla kimin ise mahsulat da onundur. Biz bu kainatın mahsulüyüz. Biz de onunuz. Bizim kendimize malikiyetimiz olmaz. Kendi başımıza. Biz memlüküz. Kuluz yani kul. Mülk Allah'ın, bizde emaneten duruyor yiğitlerim. Bizim malikiyetimiz emanet malikiyeti. Ne kainat bizim ne de beden bizim. Emanet. Allah gani muğnidir. Her şeyin anahtarı ondadır. Bir insan Allah'a halis bir abd olursa Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü gibi olur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Allah melce ve mencedir. Kainattan küsmüş, dünya zinetinden iğrenmiş, vücudundan bıkmış ruhlara melce ve mence odur. Allah bakidir. Alemin bekası ancak onun bekasıyladır. İnsan ibadet için yaratılmış ya, kalpler Allah'ın zikriyle tatmin oluyor. Sıhhati yerinde, serveti yerinde, akrabalarından problemi yok. Oğlundan, çocuğundan, kızından hiçbir sıkıntısı olmayan öyle bir adam nerede bulacağız? Herkesin bir sıkıntısı vardır. Kainattan küsmüş, dünya zinetinden iğrenmiş, vücudundan bıkmış böyle bir adam ne ile teselli bulacak? İman etti mi Cenab-ı Hakk'a bu adam mesut olur. Allah bakidir. Alemin bekası ancak onun bekasıyladır. Allah maliktir. Sendeki mülkünü senin için saklamak üzere alıyor. Kainat kimin ise biz de onunuz. Biz memlüküz. Kuluz yani. Mülk Allah'ın, bizde emaneten duruyor.
Allah gani muğnidir. Her şeyin anahtarı ondadır. Bir insan Allah'a halis bir abd olursa Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü gibi olur. Her şeyin maliki de o. Her şeyin anahtarı da onda. Anahtar deyince tohumlar, çekirdekler, yumurtalar akla gelir. Onları açıyor da onlardan neler çıkartıyor. Böyle olduğu gibi hidayetin anahtarı da onda, saadetin anahtarı da onda, cennetin anahtarı da onda. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.